Hangi konular bağlamında e, gündeme getiriyor?
Bakın e, o şeyleri genel anlamıyla ifade edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne söylediğini bilmiyorum. beş altı madde hangisi önemli hangisi önemsiz diye kabul ettiler, onu bilmiyorum. Üçüncü maddede yeminle ilgili kısımda e, anlaşamadığımız var. on dokuzuncu madde danışma kurulu dediğimiz her gün gelenek haline getirdikleri bugüne kadar olmayan grup önerilerinin görüşülmesi konusu var. elli dördüncü madde çalışma saatleri. Ondan zaten biz de bunu yirmi ikinci dönemden itibaren gelenek haline getirdik. on dört yirmi çalışma saatlerini yaptık. Bunda pek bir itirazları olduğunu tahmin etmiyorum anlaşamadığımız madde konusunda. elli altıncı madde kılık kıyafetle ilgili, elli yedinci madde yoklamayla ilgili, elli dokuzuncu madde gündem dışı konuşma, altmışıncı madde pek kısa konuşma, altmış üçüncü madde usul tartışması, doksan kanun hükmünde kararnameler, doksan bir temel yasa, doksan sekiz sözlü soru, doksan dokuz yazılı soru, yüz bir genel görüşmenin usul ve esasları, yüz dört meclis araştırması, yüz beş, yüz dörde ve yüz bire paralel olarak yeniden düzenlenmesi, yüz otuz iki dokunulmazlık konusu, yüz otuz dört dokunulmazlığı kaldırılacak milletvekillerinin savunma hakkı, yüz otuz altı mahkeme kararları ile ilgili durum, yüz kırk altı kararite sayısı ve yüz altmış sekiz basın medya, e, basın mensubu arkadaşlarımızın sarı basın kartlarının nasıl olduğu veya burada parlamentoda çalışacakların nasıl e, değerlendirileceği ile ilgili şu temel maddeler üzerindeki yaptığımız görüşme. Şu anda bizim istediğimiz, arzu ettiğimiz ilk İçtüzük Komisyonu'nun üzerinde uzlaştığı, fikir birliğine vardığı konu şuydu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin verimli çalışmasını sağlamak, denetimlerde etkin hale getirebilmek. Bizim burada kurgumuz, yasaların öncelikle komisyonlarda enine boyuna değerlendirip tüm teferruatıyla incelendikten sonra son hali verilip genel kurulda sadece hem milletvekillerini, komisyon dışındaki olan milletvekillerini bilgilendirmek, hı hı. hem de kamuoyuya bu konuda e, mesaj verebilmek, hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanaklarıyla mahkemelere kanun koyucunun niyeti konusunda ne düşündüğünü ifade etmek adına son konuşmaları yapmak için bu işi yaptık. Biz İçtüzük Komisyonu olarak, önceki İçtüzük Komisyonu olarak üç ülkeyi gezdik. Önce parlamenter sistemi olan İngiltere'yi gezdik. Arkasından yarı başkanlık sisteminin olduğu Fransa'yı gezdik. Sonra da tam başkanlık sisteminin, başkanlık sisteminin var olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde, parlamentolarında, kongrelerinde ve temsilciler meclisinde, Fransa'da senatolarında ve temsilciler meclisinde, e, İngiltere'de Lordlar, Lordlar Kamarası, Avam Kamarası'nda görüşmeleri takip ettik. Teknik heyetlerden ve komisyon başkanlarından bu konuyla ilgili bilgi aldık ve uygulamaları olarak inceledik. Komisyon toplantılarında gördük, genel kurul çalışmalarında vardık. Orada gördük ki bütün parlamentolar yasalarla ilgili belirli bir zaman ortaya koyuyorlar. Ve belirli bir zamanla diyorlar ki mesela tam gün yasası kaç madde? kırk madde. Usul komisyonu toplanıyor. Usul komisyonunda meclis başkanının başkanlığındaki yapılan usul komisyonunda tam gün yasasının konuşma süresi otuz beş saattir diyor. Hı hı. Bu otuz beş saatin yarısı on yedi buçuk saati iktidara, on yedi buçuk saati muhalefete. Bunun hangi günler olacağı ile ilgili süreyi yine usul komisyonu belirliyor ve o saat içerisinde o yasa bitiyor. İşte burada muhalefet ve iktidar söyleyeceklerini söylüyor. Diğer zamanlar denetime ayrılmış. Bizde maalesef bir uluslararası sözleşmede bir yürürlük maddesinde dahi üç saat sürüyor bir maddenin konuşması. Evet. Yürürlük maddesinin değiştirilmesi mümkün değil. Uluslararası sözleşmenin virgülünü kaldırmak mümkün değil. Ama bir uluslararası sözleşme en az üç maddeden oluşuyor. Muhalefet burada ben konuşmak istiyorum, direnmek istiyorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tıkamak istiyorum dediği takdirde dokuz saati gereksiz çalışmalarla ortaya çıkıyor. İşte biz bunu Avrupa'daki, Amerika'daki ve diğer ülkelerdeki paralellik doğrultusunda bu işi yapalım diye ifade ediyoruz. Burada bizim maddeler arasında şu şundan daha üstündür, bu bundan daha az bir e, üstünlüğü olan bir madde diye ayırmamız mümkün değil. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışma usul ve esaslarını belirleyen bir anayasadır. Bu anayasadaki maddeler arasında hiçbirinin birbiriyle farkı olduğunu düşünmüyoruz.
Sayın Başkanım, e, bu demokratikleşme paketinin içinde yer alan kamuda başörtüsü serbestisinin hayata geçmesinin ardından kadın milletvekilleri başörtülü olarak meclise girebilir mi sorusu üzerinden bir tartışma vardı Türkiye'de. Gözler de bugünkü o iç tüzükle ilgili toplantıya çevrilmişti. Ancak gündeme gelmediğini, bu konunun gündeme gelmediğini biliyoruz o toplantıda. Efendim sorum şu olacak. Bir iç tüzük değişikliğine bu konuyla ilgili olarak ihtiyaç var mı yok mu efendim? Net olarak soruyorum bu soruyu.
Bakın bizim bugünkü toplantımız grup başkan vekilleriyle birlikte olduğundan ve kamuoyunda da açıkçası hac mevsimi dolayısıyla haçtan dönecek kadın milletvekillerinin başörtüsüyle girebilme ihtimalleri kamuoyunda tartışılıp biraz da gündeme bu şekilde yoğunlaştığından dolayı grup başkan vekilleriyle sanki meclis başkanı özel bir toplantı yapıyormuş gibi algılandı. Oysa az önce ifade ettiğim gibi grup başkan vekillerinden oluşan bir iç tüzük uzlaşma komisyonunun ilk toplantısıydı bu. Bu bundan sonraki süreçteki usul ve esasları tartışmak üzere biz bu işi yaptık. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Bundan önce de yoktu.
Bundan sonra da olması mümkün değil. Şu anda da yok. Milletvekillerinin, kadın milletvekillerinin başörtüsüyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmelerine herhangi bir iç tüzük ve yasal engel bulunmamaktadır. Ama bundan önceki süreçte maalesef mahalle baskısı mı dersiniz, müesses nizamın diretmesi mi dersiniz, birilerinin zorla yaptırdığı bir uygulama mı dersiniz? Hem kamuda, hem hizmet alırken, hem hizmet verirken, hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin seçtiği milletvekilinin genel kurulda görev yapmasını engelleyen bir gizli bir yasa vardı. Gizli elin ortaya koyduğu yasa vardı. O toplumsal mutabakatla ortadan kalktı. Biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı biz başörtülü kadın milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bulunmasından rahatsızlık duymayız dedi. Barış ve Demokrasi Partisi de bu konuda itirazları olmadığını ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkan e, o da net olmamakla beraber yani onların artık böyle bir sıkıntı olmayacağı konusunda bir e, durum söz konusu oldu. Şu anda da ortamda eğer hacca giden kadın milletvekillerinden AK Parti'den olsun, M H P'den olsun, C H P'den olsun veya B D P'den olsun kadın milletvekillerinden gidip de ben hacca gittim geldim artık başörtümde örtmeye ihtiyacını hissediyorum. E, çünkü hacda bütün kadınlar başörtü olarak geziyor. Bizim inancımıza göre, bizim anlayışımıza göre kadınların başlarını örtmek bir e, din emridir diye düşünüyoruz. Ama başı açık olman, olanlar da bu yasakları ihlal ettiklerinden dolayı farklı şekilde de değerlendirmiyoruz. Kadınlar kendi iradeleriyle, inançları çerçevesinde başlarını açarsa veya başlarını örterse buna hiç kimsenin diyecek bir şeysi olmaz diyoruz. Ve bu anlamda da e, önümüzdeki günlerde dönen milletvekili varsa önümüzdeki günlerde kadın milletvekilleri başörtüsü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde giderler, girerlerse bu bizim için üzüntü kaynağı değil, sevinç kaynağı, gurur kaynağı olur.
Başkanım, bu anlamda siz mahalle baskısından bahsettiniz ancak o mahalle baskısını geleneklere yordu. E, C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay. doksan yıllık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gelenekleri vardır dedi ve Meclis Başkanı'nın da bu gelenekleri koruması gerektiğini ifade etti. Bir anlamda topu Meclis Başkanı Cemil Çiçek'e atıyor. C H P'nin zaten e, kamuda başörtüsünün serbest bırakılmasına ilişkin düzenlemeyi ve andımızın ilkokullarda okunmasına yönelik bir Danıştay'a başvurusu oldu, iptal edilmesine yönelik. Bu anlamda C H P'nin tavrını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın doksan yıllık Cumhuriyet tarihinin geleneklerine bakmak istiyorlarsan bin dokuz yüz yirmideki toplanan, bin dokuz yüz yirmi üçteki toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne baksınlar. Oradaki kadın temsilciler de çalışanlar da başörtülüydü. O geleneklere bakıp başkalarının zaman içerisinde insanların maneviyatıyla, insanların inançlarıyla oynayarak Onlara zorla farklılaştırıp inançlarından uzaklaştırmaya çalışanların geçmişlerini bir kontrol etmeleri gerekir. Siz Türkçe ezanı okutmayı mecbur hale getirip bir sembol olarak ezanın dünyanın her tarafında nerede bir Müslüman varsa, orada bir cami varsa camiden ezan sesini duyduğu anda ha vakit gelmiş namaz vakti diyebileceği tek bir sözle bugün dünyaya açılan bir Türkiye ile gelip Endonezyalı bir Müslüman, Amerikalı bir Müslüman, İngiliz bir Müslüman Türkiye'ye gelip Türkçe kıraatla bir ezanına namaza çağrı yapıldığında herhalde şarkı söylüyor zannedebilir. Ama ezan-ı Muhammedi'nin kendi orijinal diliyle okunduğu takdirde herkes hangi lisandan olursa olsun, hangi dilden olursa olsun onun namaza çağrı, hadi kurtuluşa diye ifadesine koşa koşa gideceğini herhalde bilmeleri gerekir. Evet. Yani geleneklerle ifade ettikleri bir şey varsa gelenekleri demiyorum. İnançlarıyla, inançların kodlarıyla oynayarak bu memleketi tek tipleştirmeye çalışan başkalarının geçmişlerini iyi değerlendirmeleri gerekir.
Ha, Sayın Başkanım, evet.
bin dört yüz yıllık, bin dört yüz yıllık inancını bir kalemde silmeye çalışanların doksan yıl önceki konulmuş bir gelenek diye ifade ettiği aslında doksan yıl öncesini bilmediklerinden kaynaklanıyor o iş.
Evet Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, izin verirseniz.
Atatürk'ün hutbesi vardır biliyorsunuz.
Evet.
Balıkesir, e, yanlış hatırlamıyorsam ya Bursa ya Balıkesir Camii'ndeki hutbesi vardır.
Evet, Balıkesir.
Atatürk'ün Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını dualarla yaptığı vardır. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç ilk açılış geleneği İslami inançlara, bu milletin yüzde doksan dokuzun inançlarına uygun bir şekilde yapılmıştır.
Evet.
Bozanlar ondan sonrakilerdir.
Ee, Sayın Başkanım, izin verirseniz bir diğer konuya geçelim. Ee, bugün AK Parti grubu e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda mutabakata varılan altmış maddenin meclisten geçirilmesi için teklifini C H P grubuna iletti. Nurettin Canikli'nin, Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli'nin açıklamaları oldu. Çok dikkat çeken bir açıklaması var efendim, onu hatırlatayım. Şöyle söylüyor Nurettin Canikli, eğer diyor altmış maddeyi biz geçirirsek C H P'nin onay vermesi durumunda Meclis Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarına süresiz olarak devam edebileceğini ifade etti. Bu anlamda Nurettin Canikli'nin bu ifadesi bize sanki ilk defa böyle bir teklif yapıyormuş gibi geldi AK Parti'nin. Nasıl değerlendirdiniz?
Biz bunu kırk sekiz maddeyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girmeden önce de Sayın Başbakanımız ifade etti biliyorsunuz. Önce Cumhuriyet Halk Partisi hayır dedi. Milliyetçi Hareket Partisi hodri meydan dedi. Hatırlayın, biz eğer Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda evet diyorsa biz kırk sekiz maddeyi Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte bu işi yaparız dedik. Ve o zamanki grup başkan vekili arkadaş tamam biz derhal bu işe hazırız hodri meydan dedi. Ve maalesef şu anda o arkadaş grup başkan vekili dahi değil. Ama Tekrar ediyoruz, uzlaşma komisyonu çalışmalarına devam etsin.
Evet.
Hiçbir şarta bağlı kalmaksızın şu anda dört siyasi partinin uzlaşma komisyonu üyelerinin okey verdiği, onayladığı altmış maddelik anayasa değişiklik teklifini biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne sunduk. Cumhuriyet Halk Partisi bugünkü arkadaşlarımızla yaptıkları görüşmede prensip olarak uygun bulduklarını, partilerinin yetkili kurullarına değerlendirdikten sonra gelecek hafta iadeyi ziyaretle birlikte görüşlerini, partilerinin e, resmi görüşlerini bize bildireceklerini ifade ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, olumlu bir izlenim edindiniz mi efendim bu görüşme sonrasında?
Şimdi e, değerli grup başkan vekillerimizin e, Milli Cumhuriyet Halk Partisi grup başkan vekilleriyle yaptığı izlenimlerin sonuçlarının olumlu olacağı kanaatindeyiz. Eğer dostlar alışverişte görsün, bizim orada el gördülük diye bir ifade var. Yani el gördülük anlamında değil, dostlar alışverişte görsün anlamında değil. Kamuoyu baskısını bir oyunla e, bertaraf edelim, onlara bir şöyle e, uyutalım, aldatalım diye bir düşünce yoksa ilk algılama Cumhuriyet Halk Partisi e, grup başkan vekillerinin bu konuda olumlu bir yaklaşımlarının olduklarını sevinerek gördük. İnşallah gelecek haftaki randevularında bu arkadaşlarımız olumlu bir cevap verirler ve Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımızın anayasa değişikliği özlemlerinden bir parça da olsun çare bulmuş olurlar. Bu da diğer partilere örnek olmuş olur. Yani buradan Milliyetçi Hareket Partisi'ne söylemek istiyorum. Kapı gıcırdayacak şekilde dahi aralık bırakmadı. Kapıyı kilitledi, evi terk etti.
Evet.
Bir muhalefet partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çoğunluk partisinin ana muhalefet partisiyle iktidar partisinin bir araya geldiği ve kendi milletvekillerinin de altında imzası bulunduğu anayasa değişiklik tekliflerini evini terk ederek yapamaz. Oturursunuz, gelirsiniz, dersiniz ki benim arkadaşlarım yetkisiz, ne yaptıklarının farkında değil. O altmış maddede şaşırmışlar. Komisyonda şunları şunları iptal edelim, şunları ilave edelim dersiniz. O kurulmuş iç tüzüğe değil ama geleneklere göre kurulmuş Sayın Meclis Başkanı'nın iradesiyle, ısrarıyla, isteğiyle kurulmuş Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun resmi Anayasa Komisyonu'nda devamı için gayret gösterirsiniz. Ama Cumhuriyet Milliyetçi Hareket Partisi demek ki anayasa değişikliği ile ilgili görüşlerinde, niyetlerinde, bulunuşunda samimi değilmiş. İpe un sermek için, vatandaşı aldatmak için, bizi sık sık aldatma aldatma diye söylüyorlar ya, aldatan bir parti olmamak için vatandaşın talimatını farklı bir şekilde algılayıp e, farklı bir şekilde olmayan parti olmamak için bu noktaya gelmişler ama şu anda gördük ki Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli işlevlerinden biri olan yasa yapmak, anayasa yapmak görevleri içerisinde maalesef Milliyetçi Hareket Partisi uzak durmuştur. Hatırlayın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı Anayasa değiştirebilmek için darbe yapılması gerekir. Darbe yapılmadan anayasa değiştirilemez diye ifade etmişti. Şu anda görüyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin sabık genel başkanı gibi düşünmeye başladığı kuşkuları var. Belki de bu e, böyledir diye tahmin ediyorum.
Başkanım, peki C H P bu düzenlemeye onay vermediği takdirde önümüzdeki süreçte ne tür gelişmeler yaşanabilir? Yani Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışmalarına son mu vermek zorunda kalacak bu durumda?
Yani gereksiz masrafa e, katlanmak gereksiz bir işlem olur gibi geliyor. Çünkü biz gelin bir adım atalım. altmış maddeyle ilgili bu arkadaşlar iki yıldır emek vermişler, alın teri dökmüşler, parti genel merkezleriyle konuşmuşlar. Onlara bakın biz bu altmış maddede anlaştık demişler. O altmış maddeyle ilgili kamuoyunun önünde tartışacakları ve Anayasa Komisyonu'nda bu işi sonuçlandıracakları yerde yok bu ila nihaya devam etsin, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda artık daimi komisyon olsun diye yapmak, bu işte oyun oynamak demektir. Halkın aklıyla, halkın iradesiyle alay etmek demektir. Çünkü bize on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinde halk talimat verdi. Mesaj da değil, talimat verdi. Bütün partiler biz anayasayı değiştireceğiz, yeni anayasa yapacağız diye halkın huzuruna çıktı ve halk da oylarıyla bize o talimatı verdi. Halkın talimatından kaçan halkın hesaplarının sonuçlarına katlanır. Halk sarı kart mı gösterir, kırmızı kart mı gösterir? Bugün kapılarını kapatıp siyasetten kaçanlara herhalde senin orada bulunmaya hakkın yok deyip onlara bir kırmızı kartla sahanın dışına uzun bir süre atar diye düşünüyorum.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Evet, meclis iç tüzüğü ve yeni anayasa çalışmalarına ilişkin gelişmeleri değerlendirmeye çalıştık. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mustafa Elitaş canlı yayın konuğumuzdu diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Ben buradan geçeceğim ha.